Işıl genç bir cilt için size muhteşem bir tarif vereceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar yoğurdun susuz tarafından kabıma alıyorum. İçerisine bir çay kaşığı kadar bal ekliyorum. Cildinizde leke varsa, sivilce oluşumu varsa üç dört damla kadar limon suyu ekliyorum. Son olarak bir çay kaşığı kadar pirinç unu ekliyorum ve tüm malzemeyi iyice karıştırıyorum. Bu maskeyi haftada üç defa düzenli olarak uyguladığınız zaman ilk haftada bile sonuçlarını göreceksiniz. Pırıl pırıl ışıl ışıl bir cilde sahip olacaksınız. Hem lekesiz hem de bir ton, her yaptığınızda bir ton bir ton cildinizin açıldığını da göreceksiniz ve cildiniz inanılmaz yumuşak olacak. Kuruluk varsa maske tam da size göre. Şöyle, şöyle yirmi beş dakika kadar bekletin. Daha sonra ovarak ılık suyla yıkayın. Krem kullanmanıza gerek kalmayacaktır. Çünkü cildinizi zaten çok güzel yumuşatacaktır. Hoşça kalın.